Boşanmalarda en büyük zararı çocuklar görüyor. Bu video Sözümoki mutlaka bilinmesi gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerini açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Özellikle gelişim çağındaki çocuklar anne ve babalarının korunmasına muhtaçtır ve iyi bir eğitim alması, aile yapısı hakkında bilgi edinmesi, gelenek görenek gibi kültürü de gerektiren aktarımlar gelecekte toplum içerisinde oynayacağı rolün belirlenmesi bakımından son derece önemli. Sorunlu çocuk sorunlu gelecek demektir. Son yıllarda büyük artış gösteren boşanmaların çocuklar üzerinde oluşturduğu negatif etkilerin başınıza gelmeden anlaşılabileceğini aşikar ama sonuçta bu boşanmak haram değil ve helal bir eylem. Çocuklarda annenin sevgisi ve şefkati, babanın kısmen otoritesiyle korumacı yaklaşımı gibi eksiklerin çocuk üzerindeki olumsuz etkileri ömrü boyunca asla silinmeyecek izler bırakabilir. Hiç kimse evladının geleceğinin kararmasını elbette istemez ve mümkün olduğunca son nokta olarak boşanma seçilmelidir. Böyle bir karar alırken çocukların unutulması bir daha telafisi mümkün olmayan sorunları doğurabilmektedir. Anne ve babaları ayrılan çocuklar psikolojik travmaya maruz kalıyorlar ve bunu anlamaları maalesef çok uzun zaman alıyor. Yani sorunu olduğunu bilinmeyen sorunlar. Evlilik kadar eşlerin ayrılma hakları tabii ki şartlar gerektirdiğinde, yani aldatma vesaire mutlaka vardır. Özellikle boşanmaların maddi sıkıntıların varlığı ile çok daha yüksek bir ivme kazandığı düşünülen günümüz koşullarında böyle mühim bir konuda karar vermeden önce biz neden boşanıyoruz? Belki bir sinir anında veya öfke nöbeti sırasında alınan kararlar, söylenen sözler birkaç gün, ay, yıl sonra size son derece önemsiz gelebilir. Öfke anında alınan karar bütün aileyi geri dönülemeyecek bir yola sürükleyebilir. Hangi nedenle gerçekleşirse gerçekleşsin boşanmalar sonucunda çocukların zarar göreceği %5000 oranından bir gerçek. Üstelik bu durum çocuklarda anında kendini gösteren bir reaksiyon olmayabiliyor. Çocuğunuzun kendi başına aldığı kararları tahlil edecek bir anne ve babanın olmayışı birçok tehlikeyle beraberinde getirir. Bir çocuğa yapılabilecek en büyük kötülük boşanmış bir anne ve babadır. Ama unutmayın, boşanmak haram değil. 7, 17, 27 gün daha düşünün. Boşanmasının üzerinden zaman geçenlere danışın ve sonra karar verin. En sağlıklı yolu mutlaka bulacaksınız.